Uzun zaman önce Vedalar tek bir metindi. Vyasa onları dört parçaya böldü. Bu yüzden ona Vedavyasa denir. Vedaları böldükten sonra bir gün huzur içinde uyurken büyük bir felaketle ilgili rahatsız edici bir vizyon gördü. Gördüklerinden derin bir rahatsızlık duyarak irkilerek uyandı. Olmak üzere olanı anlamak için meditasyona oturdu. Zamanda yolculuk yaptı ve gördüğü vizyonun zaman çizelgesine girdi. Kendisini uçsuz bucaksız bir savaş alanının ortasında buldu. Her yerde çarpışan kılıçların, gökyüzüne fırlayan okların ve yere sıçrayan kanın sesini duydu. Atom bombaları patlıyordu. Ne olduğunu merak ederek daha iyi görebilmek için bulutlara doğru uçtu. Gördüğü şey o kadar korkunçtu ki ona bunun ölümün vücut bulmuş hali olması gerektiğini düşündü. Önündeki savaş tarihte kaydedilmiş hiçbir şeye benzemiyordu ve zihninde böyle bir savaşın bir daha asla olmayacağını düşündü. Gözlerinin görebildiği kadarıyla savaştan başka bir şey yoktu. Ordunun büyüklüğü muazzamdı. 4 lakh fil, 5 lakh savaş arabası, 12 lakh at ve 22 lakh asker. Yıkım o kadar büyüktü ki Vyasa insan ırkının yok olacağından korktu. Ama en şok edici olanı bu savaşın kendi soyundan gelenler tarafından yürütülüyor olmasıydı. Şaşkınlıkla "Ben bir bekarım, nasıl torunlarım olabilir?" diye düşündü. Olup biten her şeyi daha gerçekleşmeden ayrıntılı olarak kaydetmek istedi. Ancak gelecekte olduğu için her şeyi olduğu gibi yazamayacağını fark etti. Şöyle düşündü. Eğer tüm yaşadıklarımı anlattığım gibi ayetler halinde yazacaksam bunları bir başkasının yazması gerekir. Ama böyle bir görevi kim yapabilir? Düşündükçe üç dünyada da böyle bir yeteneğe sahip tek bir varlık olduğunu fark etti. O da Lord Ganesha olarak bilinen Vigneshwara'dan başkası değildi. Vyasa ilahi gücüyle hemen Vigneshwara'yı çağırdı ve şöyle dedi. Ganesha, zamanda yolculuk yaparak geleceğe gitmek ve gerçekleşecek her olaya tanık olmak üzereyim. Zihnim gelecekte olacak olsa da bedenim burada kalacak ve gördüğüm her şeyi sana anlatacağım. Oradaki herkesi göreceğim ama kimse beni görmeyecek. Söylediğim her şeyi anlamalı ve aynen olduğu gibi yazmalısın. Ganesha'nın özel bir yeteneği vardı. Kelimeleri söylendiği kadar hızlı ve mükemmel bir paralellikte yazabiliyordu. Örneğin birinden kağıda Mahabharata yazmasını istesek önce Maha, sonra Bharata yazardı. Ama Ganesha o kadar hızlıydı ki Mahabharata dediğimizde ve kağıda baktığımızda çoktan yazmış olurdu. Bu yüzden Vyasa onu seçti. Fakat Vyasa Mahabharata'yı yazdığında Mahabharata'daki gerçek olaylar henüz gerçekleşmemişti. O gelecek hakkında yazıyordu. Vyasa hikayeyi anlatmaya başladığında bu hikaye Kral Pratipa ile başlıyor diye başladı. Ganesha hemen araya girmiş. Kral Pratipa mı? O senin büyük baban değil mi? Sen de bu hikayenin bir parçası olacak mısın? Vyasa cevap verdi. Ganesha, sadece sana söylediklerimi yaz. Lütfen soru sorma. Arkadaşlar, benzer şekilde size bu hikayeyi anlatırken lütfen Vikramaditya'nın hikayeleri gibi bizim için hayat dersleri içeren iyi bir hikaye dinliyormuş gibi dinleyin. Lütfen soru sormayın, mantık veya bilimsel kanıt aramayın. Bu benim naçizane ricam.
Pekala, hikayemize dalalım. Kral Pratipa'nın 3 oğlu vardı. En büyüğünün adı Devapi'ymiş. Krallığa, zenginliğe ya da güce ilgi duymuyordu. Ruhani bir yaşamı seçti ve Himalayalara gitti. Orada Şambala adında büyüleyici bir şehir keşfetti. Kali Yuga'nın sonunda Kalki avatarı Şambala'dan ortaya çıkacaktır. Kalki hakkında 3 videodan oluşan bir seri hazırladım ve bunlar çok ilginç. Bir göz atın, bu videolara bayılacaksınız. Bağlantıları açıklama kısmına ekledim. Ama Devapi ölümsüzdür. Kali Yuga'nın sonuna kadar yaşayacak. İkinci oğlunun adı Bahlika'ydı. Genç yaşta krallığı terk etti ve dayısının krallığında büyüdü. Son olarak en küçük ve en önemli oğlumuz Pratipa'nın üçüncü oğlu Shantanu var. Şunu hatırlayın. Bir gün Pratipa bir nehir kenarında meditasyon yaparken orada yaşayan Ganga adında bir kadın onu gördü ve ona aşık oldu. Pratipa geniş omuzlu, ihtişamla ışıldayan ve gerçek bir kshatriya fiziğine sahip bir adamdı. Ona yaklaştı ve sağ uyluğunun üzerine oturdu. Pratipa gözlerini açtığında uyluğunun üzerinde oturan olağanüstü güzel bir kadın gördü. Sonra Ganga şöyle dedi: "Ey Kshatriya, seni çok çekici buluyorum. Lütfen arzumu yerine getir." Arkadaşlar, sadece olağanüstü bir hikaye okumanın bir insana tüm endişelerini unutturabileceğine inanabiliyor musunuz? Çocuklarınıza sadece bu hikayeyi okuyarak yaşam için ihtiyaç duydukları değerleri öğreneceklerini düşünüyor musunuz? Sadece bir hikaye okuyarak şu anda karşılaştığınız veya gelecekte karşılaşabileceğiniz herhangi bir soruna çözüm bulabileceğinizi hayal edebiliyor musunuz? Evet, bu mümkün ama sadece insanlık tarihinde anlatılmış en büyük destanla. Mahabharata. Bu hikaye, gişe rekorları kıran herhangi bir filmden 100 kat daha inanılmazdır. Bu bir meydan okumadır. Mahabharata'nın Vikramaditya'nın ağzından anlatılan öyküsünün tamamı Amazon ve diğer 43 çevrimiçi mağazada fiziksel kitap ve e-kitap olarak iki bölüm halinde mevcuttur. Kitap dünya çapında 54 dilde mevcuttur. Bağlantılar aşağıdaki açıklamada yer almaktadır. Bu videoyu hemen sipariş edin. Çünkü bu sadece bir kitap değil, hayatınız için bir kütüphane. Şimdi hikayemize geri dönelim. Ganga'nın isteğine yanıt olarak Pratipa şöyle dedi: "Canım, bilmeden sağ uyluğuma oturdun. Bir erkeğin sol uyluğu karısı için, sağ uyluğu ise kızı için ayrılmıştır. Bu, senin benim için bir kız çocuğu gibi olduğun anlamına gelir. Dileğini yerine getiremem." Ganga cevap verdi: "Bir kral gibi görünebilirsin ama bir kadın sana bir istekle geldiğinde onu yerine getirmek erkeğin görevidir. Görevini ihmal mi edeceksin?" Pratipa cevap verdi: "Dinle canım, benden daha yakışıklı biri var. Oğlum Shantanu, onu sana göndereceğim," dedi ve gitti. Ertesi gün Shantanu Ganga ile tanıştı. İlk görüşte ona derinden aşık olmuş. Onun güzelliği karşısında büyülenmiş ve benimle evlenir misin diye sormuş. Ganga cevap vermiş: "Seninle evlenirim ama bir şartla. Yaptığım hiçbir şeyi asla sorgulamamalı ya da karışmamalısın. Eğer bunu yaparsan seni terk eder ve bir daha asla geri dönmem." Bir kadın eşiniz olduktan sonra yapabileceği en kötü şey nedir? Para harcamak mı yoksa hayır kurumlarına bağışlamak mı? Tükenmeyecek kadar serveti var.
Böylece Shantanu söz verdi ve onunla evlendi. Birlikte çok mutluydular ve bir yıl sonra aşklarının sembolü olarak bir erkek çocukları dünyaya geldi. Çok sevinen Shantanu bebeği kucağına almış, onunla oynamış ve nehir kıyısına götürmüş. Ancak Ganga aniden bebeği nehre atarak onu şoka uğrattı. Shantanu şaşkına dönmüştü. Öfkeyle doldu ve ona "Neden çocuğumuzu nehre attın ve onu öldürdün?" diye sormak istedi. Ama verdiği sözü hatırladı ve kendini tuttu. Ertesi yıl başka bir çocuk daha doğmuş. Ganga da aynı şeyi yaptı. Bebeği nehre attı. Bu 7 çocukla devam etmiş. 7'sini de aynı şekilde öldürmüş. Shantanu'nun kalbi kırılmış ve içi parçalanmış ama yemini yüzünden hiçbir şey yapamamış. 8. çocuk doğduğunda ve Ganga da aynı şeyi yapmak üzereyken Shantanu öfkesini kontrol edemedi. Dedi ki, "Ganga, bu çocuğu öldürmene izin vermeyeceğim. Ben bir kralım ve krallığım ve kendim için bir varise ihtiyacım var. Bunu neden yapıyorsun?" Ganga daha sonra açıkladı. Bu 8 çocuk önceki yaşamlarındaki 8 Vasu'dur. Yaptıkları ciddi bir hata yüzünden Vashishta onları lanetledi. Sadece insan olarak doğup ölürlerse kurtuluşa erişebileceklerini söyledi. Bu yüzden bunu yaptım. Ama bana verdiğin sözü bozduğun için anlaştığımız gibi bugünden itibaren senden ayrılmak zorundayım. Ama senin hatırın için bu çocuğu öldürmeyeceğim. Onu büyüteceğim ve büyüdüğünde sana geri vereceğim. Bununla birlikte kadın gitti. Yıllar sonra Shantanu arabasıyla nehir kıyısında seyahat ederken sürekli bir zum, zum sesi duydu. Sesin kaynağını merak ederek o yöne doğru gitti. Orada ışıl ışıl parlayan 16 yaşında bir çocuğun yayını nehre doğru tuttuğunu ve inanılmaz bir hızla ok attığını gördü. Shantanu'nun duyduğu ses her atışta yayın ipinin serbest kalmasından geliyordu. Shantanu çocuğun ok atışını izlerken okların nehir üzerinde bir köprü oluşturarak nehrin akışını etkili bir şekilde durdurduğunu gördü. Bu beceri ve cesaret gösterisi karşısında hayrete düşen Shantanu, "Sen kimin oğlusun?" diye sormuş. O anda bir kadın belirdi ve "O benim oğlum" dedi. Bu kadın Ganga'dan başkası değildi ve çocuğun gerçekten de Shantanu'nun kendi oğlu olduğunu açıkladı. Adı Devavrata'ydı. Devavrata, büyük savaşçı Parashurama tarafından savaş sanatında eğitilmiş ve Bilge Vashishta tarafından eğitilmişti. Shantanu'nun oğlu Devavrata sadece güçlü bir savaşçı değil, aynı zamanda bilge ve bilgili bir adamdı. Krallığına doğru bir varis bulduğu için çok sevinen Shantanu, Devavrata'yı sarayına geri götürdü. Birkaç gün sonra Shantanu krallığını teftiş ederken balık tutan bir kadına rastlamış. Güzelliğinden etkilenerek ona yaklaştı ve "Benimle evlenip kraliçem olur musun?" diye sordu. Kadın, "Bunu babama sormalısın" diye cevap verdi ve uzaklaştı. Bu kadın Satyavati'ydi. Arkadaşlar, Mahabharata dizisinin bir sonraki bölümünü önümüzdeki cumartesi sabah 9'da yayınlayacağım. Bir sonraki bölüm bundan çok daha ilginç ve heyecanlı olacak, o yüzden kaçırmayın. Mahabharata kitabımı henüz sipariş etmediyseniz şimdi sipariş edin. Bağlantılar bu videonun altındaki açıklamada yer alıyor. Ayrıca kanalıma abone olmadıysanız şimdi abone olun. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Güle güle.